Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ne yapıyoruz? Bugün size birlikte arkadaşlar Unturned'de, Emek'te kendi sunucumuzda bir etkinlik yapacağız ve bunu sizlerle paylaşacağız. Aslında biz bu etkinliklerden haftada bir yapmayı düşünüyoruz. Hani olmazsa iki haftada bir yapacağız arkadaşlar kesin olarak. Hani siz de katılmak istiyorsanız aşağıdaki Discord sunucularıma gelebilirsiniz. Özellikle de sunucu Discord'una gelebilirsiniz. Bugünkü etkinliğimizi hemen size zaten başta gördünüz. Hemen size bir açıklayayım arkadaşlar. 3 vs 3 atacağız arkadaşlar. Karşı takımda takipçilerden aldık arkadaşlar 3 kişi. Onlar savunacak. Eğer baseyi bir saat içerisinde savunabilirlerse, bir saat sürerse eğer oraya girmemiz ya da bir saat içerisinde oraya giremezsek VIP'leri olacak arkadaşlar. Yani bu şekilde eğer bir saat boyunca oraya savunabilirlerse VIP vereceğiz. Tabii ki bu bir saat biraz fazla oldu. Biz onu diğer etkinliklerde tabii ki düşerteceğiz arkadaşlar. Onunla bir sıkıntınız olmasın. Onu yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi kazanırlarsa, eğer savunabilirlerse VIP vereceğiz arkadaşlar. İyi seyirler. Hadi beyler, home check'in başlıyoruz. Home check, home check, home check, home, home, home. Home check.
Seri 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 seri. Aferin lan.
Süre başladı. Hadi beyler, süre başladı. Lan helikopter nerede? <laughs> Kapıyı açamıyoruz kanka.
Ananı satayım.
Kapıyı açamıyoruz. Hemen abi.
Kapıyı nasıl açamıyorsun? Oğlum ben burada indirdim, ne yapıyorsun?
Ha orada. Onu boş ver. Bunu kaldır kanka. Bunu sil, bunu sil, bunu sil. Bu olmaz.
Onu silme yok. Kalsın burada. Kitle onu, kalsın öyle.
<laughs> Yani ikinci partta onunla gireriz.
Kitle kanka. Aynen aynen.
<laughs> Gel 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 gel.
Tamam. Kapıyı açam.
Ha şöyle yapayım. Ha gördüm. Lan yakınmış aslında. Oha lan kaç karelik bu.
Aynen çok
Bak bakıyorlar bak. Ya vursanıza, başladı zaten, vur vur.
yemiyorlar ki.
Yemiyorlar.
Yok orası. <laughs> Nasıl bakıyorlar tiplere bak ya.
Tamam mı hadi. Hadi go.
Tamam hadi gidelim.
Ben F3'e basıyorum.
Binemiyorum.
Oo çok iyi lan. Gözük. Aa alttan vurabiliyor. Aa yok vuramıyor. Tamam. Go go go.
Go go go. Direkt çatıya sürüyorum.
Evet, direkt üstünde dur kanka. Direkt atlayın.
Aynen. Dikkat edin. Direkt dümdüz uçuyorum.
Aman diyeyim ha.
Hiç biraz şöyle yapayım da ateş edemesinler. Oğlum dikkat edin bak, dragon falan çekerler.
Abi lan kanka blowtorch blowtorch. Rezon rezon blowtorch blowtorch.
Çabuk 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 slash e blow top.
Blowtorch sen de. Sürekli bas, sürekli bas. Ben basamıyorum buradan. 70 artık o da.
Aldım aldım.
Slash e blow yazsan da gelir. Çatıya uçuyorum. Abi çok pis bakıyorlar.
Şu an senin olduğun taraf en güvenli taraf.
Ananı avradını.
Onu satayım.
<laughs>
Shadow tutuyorlar.
Alamayacaklar. Ananı satayım.
Onu satayım. Patladı patladı.
Lan.
Ne? Sık sık sık.
Ananı birini indirdim herhalde.
Çok iyi.
Ben öldürdüm.
Kanka
Abi biz gidemeyeceğiz ki böyle. Bunlarda Shadow var.
Shadow'lu nasıl kırdı hemen ya? Şunu askeri şeyi vuramaz kanka bence.
Shadow değil. Dragon Shadow sıktılar, hemen arkasından Dragon Fang sıktılar. Dragon Fang patlattı.
Oğlum görüyorlar, ne görmüyorlar. Oradan kafamızı kafamızı tararlar Monty.
<laughs> Kanka buradan gitmeyeceğiz zaten. Sal abi bana sal, ben her şey benim kontrolüm altında, sal.
Git. Git git git. O farmın oraya kadar git.
Aynen aynen. Beyler ikiniz de blowtorch alın, şu anda bile basmaya başlayın. İkiniz de blowtorch.
Ben bu arada şeydeyim, taretteyim, onu söyleyeyim.
Tam taret işi yap.
DMG'deyim.
Tareti sal. Arkaya geç.
Bunları öldürebiliriz ya.
Blowtorch nerede?
Ha, ya da aynen sen orada dur kanka. Adamları vurursun olmazsa. Görebiliyor musun adamları?
Bir şey değil bu arada. Yok, göremiyorum. Aa, görüyorum. Biraz daha çık, biraz daha çık. Çık biraz daha yukarı.
Aa, aynen biraz daha.
Sınıra şey yapmaya, sınıra mı yaptın siz bu base'i?
Yok, sınır değil, sınır değil.
Görüyorlar mı bizi?
Çık biraz, çık.
Haydi sıkmaya başladılar.
Çık. Taretin mesafesine getir, tamam, taret mesafesinde şu an.
Çıkacağız çıkacağız.
Kanka bunun mermisini al,
Yaklaşıyorum.
Evet, taret mesafesinde değil şu an.
sürekli tara.
Tamam, çık çık çık. Mesafe yetişmiyor.
Yavaş yavaş şey gitmeye başladı.
Tamam.
Be geldik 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 geldik.
Bilmiyorum.
Blow bas, blow bas.
Basıyorum.
Atla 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 atla. Atla. Tamam tamam girdik. Girdik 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 girdik.
Girdik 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 girdik. Çabuk şu merdiveni kıralım. Merdiveni kıralım.
Bas Medi.
Selam.
Aynen 10 dakika kanka.
Abi kır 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 kır. Hadi beyler, hadi beyler.
Gelin gelin. Hoş geldiniz beyler.
Ananı satayım burada.
Ananı bacını. Roket attı lan adam. Kim var üstte? Kim var üstte?
Ben. At tepe tepe at.
Kola. Oğlum hiçbir şeyim yok. Koru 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 koru.
<laughs> Dur bekle. Ananı satayım nasıl iki yemedi? Oğlum böyle iki yiyordu eskiden.
Nereden giriyor bunlar?
Tamam burada gel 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 gel. Adam çıktı adam çıktı adam çıktı. Rezon oradan gelecek.
Abi hiçbir şey çekemiyorum. Adam geldi adam.
Ananı satayım.
Benim
Abi silah alamadan öldüm ya.
<laughs> Ananı satayım. Öldünüz mü?
Evet. Ya dedim size ama kanka dedim size.
Aa.
Şey yapın diye. Merdiveni kırın yatak koyun diye.
Kanka nasıl?
Tamamdır.
Çok iyi.
Blo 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 bas blo bas.
Basıyorum. Basıyorum. Basamıyorum.
Kanka basılmıyor.
Şu an uçağa basamıyorum. Basıyor muyum? Ne oluyor?
Basılmıyor. Neyse geldik geldik. Atla atla abi atla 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 atla.
Oğlum basılmıyor burada. Atlayın.
Biri öldü.
Bir de öldü. Helal.
Hepsi öldü mü? Çok iyi.
Helal.
Merdiven kırıldı. Çok iyi. Tamam artık gelemezler.
Kanka ben oradayım, dur.
Yatak koy.
TP Cola. Ananı.
Yatak koy. Yatak yatak. Aa arena var. Ananı doğru.
Ananı var ananı. Kanka gir direkt, gir direkt, gir direkt, gir, gir şuradan gir. Gir gir. Dragon dragon. Şuradan gir, şuradan şuradan.
Geldim. Dikkat edin.
Aa kaçtı.
Monty abi.
Ananı satayım.
Ananı. O abi.
Oo. Kim roket attı?
İyi ki roket yasak dedik.
Roket kullanmak yasak. Ananı satayım. Al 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 al. Ne roketleri birazdan biter ya zaten.
Aynen.
Beyler kırın sentryleri.
Sentry yok herhalde başka.
Gir abi, gir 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 gir. Helal.
Arenayı kırdınız mı?
Kapı kapı.
Kırdım. Koyuluyor mu? Gir abi, gir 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 gir.
Dikkat edin. O bakıyorlar oradan çünkü.
Helal helal. Hadi hadi. Aldık beyler.
Hadi. Gelin burayı kırıyorum. Dikkat edin.
Kır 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 kır. Helal.
Abi nerede bunlar?
<laughs> Lan neredeler? Aa.
Aa kimse kalmamış ki lan.
Aa kır kanka onu da, helal. Aldık mı?
Evet, targetler ne? Ne oluyor oğlum?
Lan aldık mı şu an?
Bu
Aldık.
<laughs>
Bak yatak da koyabiliyorum.
Harbi mi? Dur, adamlar yok mular şimdi?
Dragonlar çok mu OP oldu ya? <chuckles>
Abi bu easy'ydi bu arada. Kanka bence yataklarını kırmadık ki.
Dragon çok OP oldu. Kırdık.
Kırdık mı?
Hı hı.
Aa.
Allah. Oğlum bunların taretlerin... Aa varmış. Mermisi yok diyecektim.
Tam raid abi, raid de direkt böyle raid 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 raid. Oy. Bitti mi?
Bu kadar.
Çok easy'ydi oğlum ya. Şimdi Musti çeksene şimdi onları bir odaya.
Neden bu
Odaya çeksene.
kadar easy oldu bu arada? Bunlar yatak koymayı falan mı unuttular?
Evet beyler.
Evet abi.
Ne düşünüyorsunuz? Raid diyemezsiniz falan filan.
Abi Siz ama abi biraz normal eliyle değil, savaş helikopteriyle girdiniz.
Biz sizden savaş helikopteriyle geldiğinizi bilmiyorduk ki. Aynen. Biz normal böyle düz
Savaş helikopteriyle girmeyeceğiz demedik ki zaten.
Abi yani biz bu
bazuka çeker vururduk.
Bize her şey yasak da biz sadece BTV ile daldık.
çekerdi.
Ben size de bak sadece roket yasaktı. Roketi de kullandınız zaten.
<chuckles> O çok olunca yani kullanmak zorunda kaldık.
Evet, ne düşünüyorsunuz?
Video ne zaman yayınlanacak?
Yenildiniz beyler, VIP alamadınız.
Evet.
Sıkıntı yok abi.
Video evet.
Yine deneme imkanımız olsa yine deneriz.
Artık yok, artık o imkan yok artık.
Yani VIP gitsin, sıkıntı yok. Giden bir VIP olsun. Senin canın sağ olsun abi.
<laughs> Eyvallah. Demek istediğin bir şey var mı videoya? Şu an videoda.
Yok abi ya.
Bir müzik bekleyin.
Yani güzel
Güzel de
Bak beyler,
oynadınız yani.
ama 2 saatlik emeğim gitti abi.
hani şunu söyleyeceğim. Yani base'in içine saklandınız, dışarı çıkıyorsunuz, ölüyorsunuz. Sizin artık o andan sonra base'i savunmanız lazımken siz çıkıyorsunuz, ölüyorsunuz. Çıkıyorsunuz, ölüyorsunuz.
Aynen.
Ama abi ilk günde çok güzel.
Benim kasa yetki yoktu zaten. Ben kasaların hiçbirini açamıyordum.
Bizim
Yani bu şey, Merve Şahıslı yani Yağız.
Evet.
Kasaları kitlemeseydi yani biz varken kasaları koysaydı yani bir ihtimal
Ben hala şimdi yol yapıp gelmeyi düşünüyorum doğru söylemek gerekirse.
Bir şey diyeceğim. Alan
2
Bir dakika.
verelim.
saat uğraştım ben o base'e.
Bence daha da devam ettirelim hadi. Bunların adına.
Yok oğlum, daha ne devam ettiriyor? <laughs> Aldık. Ben bu kadar kolay olacağını sanmıyordum bu arada.
Ya bu kadar zor bu arada.
Şey video ne zaman
Aa,
Abi bizim adam.
yayınlanacak?
yukarıdan biri düştü.
Pardon pardon, zor dedim. Kolay kolay.
Abi siz biraz güçlüsünüz. Biz Versus'u çağırdık da buraya. Şu bizim şey çocuk da olsaydı bizden güzel olurdu.
Monty Pepsi burada tamam bak onu da söyleyeceğim de bak Versus'çular 1v1'de iyilerdir ama grup saldırılarında taarruzlarda en kötü oynayanlar Versus'çulardır her zaman. Ki biz taarruz yaptık. Hava taarruzu.
Abi ama güzel girdiniz.
Ama çok güzel girdik ha. Ama ilk taktiğiniz güzeldi, hatta bizi patlattınız ya, şaşırdım vallahi orada.
Helikopterle güzel girdiniz. O roketle o güzeldi.
Biz hava kuvvetleri gibi daldık. Hava taarruzu yaptık direkt.
Neyse arkadaşlar.
İlk defa giydiğimde mutlu oldum.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Değil mi beyler? Beğensinler video.
Evet.
Bir K istiyoruz.
Yani abi.
Bir K.
Bir daha olacak ama bunlarla değil tabii ki. Bu sefer versusçular falan gelecek. Belki
Ver.
Abi ben bu videoya mobil veriden girdim gelebilmek için.
<laughs> görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.